Merhaba arkadaşlar, Spor Toto sekizinci hafta tahminleri, Spor Toto futbol analizleri ve Spor Toto yorumları, Toto Betting programı videomuza hoş geldiniz. Samsunspor evinde Gaziantep'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Samsunspor oynadığı en son karşılaşmada Antalyaspor'a iki sıfır mağlup olmuş, Galatasaray'a dört iki kaybetmişti. Giresunspor'u altı bir yenip Kayserispor'u iki bir mağlup olmuş ve evinde Fenerbahçe'ye iki sıfır kaybetmişti Samsunspor. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u iki sıfır yenmiş, Kayserispor'u iki sıfır, Galatasaray'ı üç sıfır, Konyaspor'u iki sıfır, Sivasspor'u ise üç birlik skorlarla mağlup olmuştu Gaziantep. Samsunspor'la Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Sivasspor evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sivasspor oynadığı en son karşılaşmada Rizespor'la bir bir berabere kalmış. Ankaragücü'ne üç bir kaybetmişti. Çorum'u iki bir yenip Beşiktaş'a iki sıfır mağlup olmuş ve Antalyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük'le golsüz berabere kalmış. Sakaryaspor'u iki sıfır yenmişti. Adana Demirspor'la üç üç, Alanyaspor'la ve Kasımpaşa ile ise sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı Hatayspor. Sivasspor'la Hatayspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Trabzonspor evinde Pendikspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'ı üç sıfır yenmiş, Kasımpaşa'yı beş bir mağlup etmişti. Rizespor'u üç iki mağlup olmuş, Galatasaray'ı iki sıfır kaybedip Antalyaspor'u ise bir sıfır yenmeyi başarmıştı Trabzonspor. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük'le bir bir berabere kalmış, Adana Demirspor'a üç sıfır mağlup olmuştu. Alanyaspor'la, Kasımpaşa'yla ve Beşiktaş'ta ise bir birlik beraberlikler almıştı Pendikspor. Trabzonspor'la Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Galatasaray evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'i iki bir yenmiş. Kopenhag'la iki iki berabere kalmıştı. Samsunspor'u dört iki, Gaziantep'i üç sıfır, Molde'yi ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Galatasaray. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda Konyaspor'la bir bir berabere kalmış. Sivasspor'u üç bir yenmişti. Fenerbahçe'ye bir sıfır mağlup olmuş. Karagümrük'le ve Adana Demirspor'la ise bir bir skorlarla berabere kalmıştı Ankaragücü. Galatasaray ile Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Fatih Karagümrük evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Pendikspor'la bir bir, Hatayspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Rizespor'a bir sıfır mağlup olmuş. Ankaragücü'yle bir bir berabere kalıp Başakşehir'i iki sıfır yenmişti Karagümrük. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Adana Demirspor'u iki bir yenmiş. Alanyaspor'la üç üç berabere kalmıştı. Trabzonspor'a beş bir mağlup olmuş. Pendikspor'la bir bir, Hatayspor'la ise sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı Kasımpaşa.
Karagümrük'le Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Fenerbahçe evinde Rizespor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor'u bir sıfır yenmişti. Nordsjælland'i üç bir, Antalyaspor'u üç iki, Ankaragücü'nü bir sıfır, Twente ise bir sıfır skorlarla mağlup etmişti Fenerbahçe. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Sivasspor'la bir bir berabere kalmış, Konyaspor'u iki bir, Karagümrük'ü bir sıfır, Trabzonspor'u üç iki yenip Alanyaspor'la golsüz berabere kalmıştı Rizespor. Fenerbahçe ile Rizespor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İstanbulspor'la Antalyaspor karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Gaziantep'e iki sıfır, Başakşehir'e iki sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu. İstanbulspor Başakşehir karşılaşmasını bir sıfır kazanıp Kayserispor'la ve Konyaspor'la bir birlik beraberlikler almıştı İstanbulspor. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda Samsunspor'u iki sıfır yenmişti. Fenerbahçe'ye üç iki mağlup olup Kayserispor'la, Sivasspor'la ve Konyaspor'la bir birlik skorlarla berabere kalmıştı Antalyaspor. İstanbulspor'la Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. Adana Demirspor evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa'ya iki bir mağlup olmuş. Pendikspor'u üç sıfır yenmişti. Hatayspor'la üç üç berabere kalmış. Genk'le bir birlik beraberlik alıp Adana Demirspor'u iki bir yenmişti. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda ise Fenerbahçe'ye bir sıfır mağlup olmuş. Kasımpaşa ile üç üç, Pendikspor'la bir bir, Hatayspor'la ve Rizespor'la sıfır sıfırlık skorlarla beraberlikler almıştı Alanyaspor. Adana Demirspor'la Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahmini maç sonu bir. Konyaspor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Konyaspor oynadığı en son karşılaşmada Ankaragücü'yle bir bir berabere kalmış. Rizespor'u iki bir kaybetmişti. Gençler Birliği'ni iki sıfır, Başakşehir'i bir sıfır, Gaziantep'i ise iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Konyaspor. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Kayserispor iki bir yenmiş, Kulüp Brugge'le bir bir berabere kalmıştı. Trabzonspor'a üç sıfır mağlup olmuş, Sivas'ı iki sıfır, Dinamo Kiev'i ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Beşiktaş. Konyaspor'la Beşiktaş arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. Kayserispor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'a iki bir mağlup olmuştu. Gaziantep'i iki sıfır yenip Antalyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Samsunspor'u iki bir mağlup etmiş. İstanbulspor'la ise bir bir berabere kalmıştı Kayserispor. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda Galatasaray iki bir mağlup olmuş. İstanbulspor iki sıfır yenmişti. Konyaspor'a bir sıfır, İstanbulspor'a bir sıfır, Karagümrük'e ise iki sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu Başakşehir. Kayserispor'la Başakşehir arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans.
Leipzig evinde Bayern Münih'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Leipzig oynadığı en son karşılaşmada bir sıfırlık skorla deplasmanda Borussia Mönchengladbach'ı mağlup etmişti. Young Boys'u üç bir, Augsburg'u üç sıfır, Union Berlin'i üç sıfır, Stuttgart'ı ise beş birlik skorlarla mağlup etmişti Leipzig. Bayern Münih form durumuna baktığımızda Bochum'u yedi sıfır, Manchester United'ı dört üç yenmişti. Bayer Leverkusen'de iki iki berabere kalmış. Borussia Mönchengladbach iki bir, Augsburg ise üç birlik skorlarla mağlup etmişti Bayern Münih. Leipzig'le Bayern Münih arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Tottenham evinde Liverpool'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Tottenham oynadığı en son karşılaşmada iki ikilik skorla deplasmanda Arsenal'la berabere kalıp Sheffield United'ı iki bir yenmişti. Burnley'i beş iki yenip Fulham'a iki bir kaybetmişti. Bournemouth'u ise iki sıfırlık skorla mağlup etmişti Tottenham. Liverpool'un form durumuna baktığımızda West Ham'ı üç bir, Lask'ı üç bir, Wolves'i üç bir, Aston Villa'yı üç sıfır, Newcastle'ı ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Liverpool. Tottenham'la Liverpool arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Barcelona evinde Sevilla'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Barcelona oynadığı en son karşılaşmada üç ikilik skorla Celta Vigo'yu mağlup etmişti. Antwerp evinde beş sıfır, Betis'i kendi evinde beş sıfır yenmiş. Deplasmanda Osasuna'yı iki bir, Villarreal'i ise dört üç mağlup etmişti Barcelona. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda Osasuna ile sıfır sıfır, Lens'le bir bir berabere kalmış. Las Palmas'ı bir sıfır yenmişti. Girona'ya iki bir, Alaves'e ise dört üç mağlup olmuştu Sevilla. Barcelona Sevilla arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. İtalya'da Milan evinde Lazio'yu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Milan oynadığı en son karşılaşmada kendi evinde bir sıfırlık skorla Verona'yı mağlup etmişti. Newcastle'la golsüz berabere kalmış. Deplasmanda Inter'e beş bir kaybetmişti. Roma'yı iki bir, Torino'yu ise dört bir mağlup etmişti Milan. Lazio'nun form durumuna baktığımızda Monza ile ve Atletico Madrid'de bir bir berabere kalmış. Juventus'a üç bir kaybetmişti. Napoli'yi iki bir yenip Genoa'ya bir sıfır mağlup olmuştu Lazio. Milan'la Lazio arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Atalanta evinde Juventus'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atalanta oynadığı en son karşılaşmada Cagliari'yi iki sıfır, Rakov'u iki sıfır yenmişti. Fiorentina'yı üç iki mağlup olmuş. Monza'yı üç sıfır yenip Frosinone'ye iki bir mağlup olmuştu Atalanta. Juventus'un form durumuna baktığımızda Sassuolo'ya dört iki mağlup olmuş. Lazio'yu üç bir yenmişti. Empoli'yi iki sıfır yenip Bologna ile bir bir berabere kalmış ve Udinese'yi üç sıfır mağlup etmişti Juventus. Atalanta ile Juventus arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri, soccer picks yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça